Yaşanan kargaşada 4 Afgan asker hayatını kaybetti, 3 asker yaralandı. Bir yandan da tabii Afganistan'dan tahliyeler için bir son tarih var biliyorsunuz, 31 Ağustos. Şimdi bu tarih tartışılıyor. Avrupa Birliği'nin bu tarihin uzatılması teklifine birçok ülke olumsuz yaklaşıyor. Taliban da sürenin uzatılmasını kabul etmeyeceğini bugün bir kez daha tekrarladı.
Kabil'de havalimanı önündeki askeri hatta sıcak saatler yaşandı. İddiaya göre arkadaşının cesedini bulan Afgan bir asker sinir krizi geçirerek havaya ateş açtı. Bölgede nöbet tutan uluslararası güçler kendilerine saldırı olduğunu düşünerek karşılık verdi. Yaşanan kargaşada 4 Afgan asker hayatını kaybetti, 3 asker yaralandı. Afganistan'dan tahliyeler için belirlenen 31 Ağustos tarihi de tartışılıyor. Amerikan İstihbarat Servisi CIA Direktörü William Burns'ün Taliban liderlerinden Molla Abdülgani Birader'le Kabil'de gizlice bir araya geldiği iddia edildi. Görüşmede tahliyelerin tarihinin uzatılması konusunun ele alınmış olabileceği belirtiliyor. Ancak Taliban'dan tarihin uzatılmasını kabul etmeyeceğiz açıklaması geldi.
خپلې ټیټې حد ته رسېدلې سوری تصور کوم. داسې ناڅاپه موږ باندې داسې یو حالت راځي چې.
İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, batılı ülkelerin 31 Ağustos'a kadar Afganistan'dan ayrılmaması durumunda Taliban'ın havalimanına saldırabileceği uyarısında bulundu. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ise tarih birkaç gün uzatılsa bile bunun ne kendileri ne de Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkeden çıkması için yeterli olmayacağı görüşünde. Almanya'da Afganistan'dan getirilen bir yolcunun daha önce ülkeden sınır dışı edilen bir suçlu olduğu, tahliyeler sırasında geri döndüğü ortaya çıktı. Fransa'da da Kabil'den getirilen 5 Afgan gözlem altına alındı. Bu kişilerin Taliban'la bağlantılı olduklarından şüpheleniliyor. Sahadaki hareketlilik de sürüyor. Taliban'la ilgili ılımlı mesajlar veren Rusya bir yandan da Tacikistan'daki askeri üssünü Kornet tanksavar füzeleriyle güçlendirdi.